Hoş geldin.
Sen hoş geldin.
Ablam hiç senden önce mutfağa girmezdi Yakup enişte. Vallahi ne olduysa senden sonra oldu. Ama yalan mı babaanne?
Yalan tabii. Benim kızım hep marifetlidir. Ama gözümüze sokmaz. Hadi bakalım. Duydunuzsa doğru mutfağa.
Aa, nereye anne?
Azizemiz döndü diye tepsi tepsi börek yaptık. Fakir fukaraya onları dağıtacağız. Hadi kızlar hadi. Kuzum.
Ne?
Aa, anne çok yapmışsınız.
Babaannem de hileci doğum bırakmadı.
De, sen elindekini doğru tutmaya bak.
Babaanne, bakkalda da yağ bitti dediler.
Yürü dedim, yürü. Azizem için değil İzmir'e, dünyadaki bütün fıkaraları doyursam yeridir. Elden bu kadarı gelir.
Allah razı olsun ama.
Senden de yavrum. Biz vakitlice gider geliriz Azizem.
Tamam, dikkatli olun. Hadi. Birer kahve yapayım mı? İçer miyiz? Özlemedim mi kahve?
Özledim, özlemez olur muyum? Hadi yap. Sırtından vuruldu burasından.
Tamam. Makas getirin.
Sırtından vuruldu.
Makas getirin tamam beyefendi. Beyefendi. Beyefendi lütfen. Lütfen müsaade edin. Vakit kaybediyoruz. İzin verin müdahale edelim lütfen.
Görüyorum burada.
Cezmi. Leon. Hilal nerede?
Burada. Görebildin mi?
Bir şey dediler mi? Leon, Hilal yaşayacak değil mi?
O nasıl söz Osman? Hilal bu. Yaşayacak tabii.
Yaşayacak tabii. Ben...
Nasıl oldu? Kim vurdu Hilal'i?
Kıyafet toplardık. Devriye gezen Yunan askerleri düştü peşimize. Sokak sokak kovaladı deyuslar. İkiye ayrıldık. Sonra da...
General Cevdet'e haber vermek lazım.
Leon da iyice harap etti kendini. Mahvoldu çocuk.
Kötü gözüküyor.
Leon, elini yüzünü yıkayalım ha?
Ferahlarsın, kendine gelirsin.
Hadi.
Ben hallederim.
Biz de gelseydik.
Gerek yok.
Şimdi burada evlenecek miyiz?
Evet demedin mi?
Dedim. Dedim lakin ne yüzüğümüz var ne şahidimiz.
Ben Leonidas. Ay ışığı şahidim olsun ki sen benim varlık sebebimsin Hilal. Bir kadından, bir bedenden öte benliğimi ele geçirip her şeyi anlamlandıran saf bir ruhsun. Seni ilk gördüğümde birbirimizin hiçbir şeyi olamayız diye düşünmüştüm. Ama her şey olduk işte. Ömrümün geri kalanında da her şeyim olacağına yemin ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.